Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kahramanmaraş merkezdeyiz. Güzel bir çiftlik var ve çok da merak ettiğim bir çiftlikti. Allah'ın izniyle sizlere tanıtacağız bu çiftliği. Ee, tabii bu e, köpek besleyen arkadaşlar Kurtdereli Şahin olarak bilinir. Bir kardeşimiz e, ve muazzam köpekleri var. Bunları sizlere tanıtacağım. Tabii bunları ben tanıtmayacağım. Kardeşim Doğan tanıtacak arkadaşlar. Ee, şimdi kendi e, arkadaş burada olmadığı için bize e, oğlu yardımcı olacak. Şu baştan başlayalım. Doğan. Abi sen de bize yardım et kardeşim.
Tamam, sıkıntı yok abi.
<laughs>
Usta bu alabai dediğimiz köpek.
Hı hı.
Alabai yurt dışından geldi küçükken.
Rusya'dan mı geldi yoksa başka bir
Başka bir bir yerler dedi de de olabilir.
Türkmenistan olabilir.
Ya Makedonya olabilir.
Oradan geldi. He, Makedonya olabilir.
Makedonya.
Bu da gene bizim köpeklerin şeyinden.
Yavrulardan.
Yavrulardan.
O, o da mı orada?
Cerrah diye bir köpek var.
Evet.
Cerrah'ın en iyi.
Burada şu anda Maraş'taki geldi.
Aynen Maraş'ta.
Arkadaşlar e, o zaman ne oluyor? Bizim Zilli'nin yavruları bunun şeyi oluyor, emmisi oluyor. Çünkü bunun kardeşini ben de şey, şey çektim, köpek çektim.
Evet.
Evet.
Şey, bunlar kaç yaşında şu anda?
Bunlar usta bu bir yaşında, bu enik de e, sekiz aylık.
He, maşallah. E, sıkıntı olmuyor değil mi aralarında?
Yok, hiçbir sıkıntı yok. Yani ikisi de enik saf olduğu için hiçbir sıkıntısı yok.
Hmm.
Birbirlerine
Aynen.
Şey, Alabay'ın diş yapısı falan muazzam arkadaşlar.
güzel.
Kendisi de güzel. Atletik bir yapısı var. Biraz yakından çeker misin şöyle?
Kendisini zaten göstermeyen, hani bunlar da bu kuyruklarını şey yapıyorlar ya. Biraz daha kuyruğu olsa daha iyi gösterir abi bu köpek.
Hı.
Kuyruktan dolayı da göstermiyor yani biraz.
E, tabii bunlar bizim sembollerimiz arkadaşlar. Şunları çeker misin?
Aynen.
<laughs> Şurayı da çek. E, tasmalar burada bağlı.
Aynen.
Gezdirme ipleri falan. E, şu suluklar mesela, suluklar, yemlikler. Bunlar da güzel düşünülmüş, güzel yapılmış. Bunu tanıtalım.
Bu da abi büyük vampir var.
Biraz yaklaş da. Aha.
Maraş'ta. Onun en iyi bu da.
Gel.
Bu da gene aynı bir yaşında. Büyük vampirin en iyi.
Hmm. Bu da genç.
Genç.
Aynen bir yaşında.
Hmm.
Gel. Gel gel. Gel.
İsmi, is, ismi ne?
Boz.
Boz. Hmm. Boz. Şimdi arkadaşlar Maraş merkezde köpek beslemek çok zor. Yani e, gene sizin yeriniz birazcık yüksek.
Evet. Aynen, bizimki biraz daha dışarıda.
E, ama merkez çok zor.
Merkeze uzak.
Yani sıcak sıcakta yani çok iyi bir şekilde bakılıyor.
Evet, merkez zor. Evet.
Şimdi tüyler, tülekte köpekler kendini göstermiyor.
Hı hı.
Buraları gezmek için yani benim aslında bir yerleri gezmem için kış olması lazım ki köpekler güzel şeyler gösterir ama e, köpekten anlayan bu köpeğin ne olduğunu az buçuk zaten kestirir.
Yaz günü. Evet. Aynen.
Şu anda e, bu sıcakta bu şekildeyse kışın hangi hale alacağını bilir yani.
Aynen, kesinlikle.
Gel. Gel. Burada bir tane aslan var, yaklaş.
Gel.
Bunlar da
Gel. Gel oğlum, gel. Gel. Bunlar da bizim üretimimiz. Muşlu Dino var.
Aha.
Onun oğlundan çıkma Hattar diye bir köpek.
Hı hı.
Onun enikleri gene bizim dişilerden olma.
Hı. Şey, bunun boyu ne? Bayağı bir boyu var abi bunun.
Bunun, bu biraz boylu. Şunu ben ölçtüm geçen hafta.
seksen beş falan gelir bu abi.
seksen santim. Şu diğerki o buna göre biraz kısa.
Bu seksen beş rahat gelir rahat.
Bu da beş gelir seksen beş rahat gelir.
Yani şu anda dokuz aylıklar.
dokuz aylık.
Aynen dokuz aylık bunlar.
Hmm.
Bunlar aynen bunlar maşallah
doksan santimlik şeyler ipler abi.
Ya çok büyümesini de tercih etmiyoruz.
biraz
seksen beş ideal yani.
seksen altı, seksen yedi.
seksen altı, seksen üç yani bunlar ideal.
Ya şimdi,
Çok irisine yani şey yapmıyoruz.
şimdi e, irisini niye yapmıyorsunuz diye e, söylersek arkadaşlar hantal olmasın diye.
Evet.
Aynen.
Yani o tüm köpek sonra e, bir yerden e, bozarlık veriyor arka bacaklarına filan.
Atik, çevik, hızlı. Kesinlikle.
Yani tüm köpek yetiştiricileri bunları bilir ama gene de e, yeni yetiştiriciler için onu da bir antiparantez
Aynen.
Aynen.
belirtelim.
Gel oğlum, gel.
Bu da meşhur Türkiye'de tanınan bir köpek. Vurgunun yeğeni olur kendisi.
Ha, bu hangi ne kadar paralara satıldı? Bayağı bir büyük paralara satıldı.
Vallahi en son duyduğumuz iki yüz on beş ya da iki yüz yirmi idi.
Ha.
En son satıldığında.
Evet. Onun yeğeni oluyor.
Evet.
Aynen.
iki yüz otuz bin.
Bacısının oğlu.
Gel.
Evet. Tabii onu da belirtelim. Bazıları bilmezler. Bacısının oğlu arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şey e, baba tarafından ne?
Kesinlikle onu belirtelim.
Ne?
Baba tarafı tam yani net bilmiyoruz usta.
Ha, ba- baba, baban olsaydı daha güzel anlatır mı?
Daha aynen parantez içi açalım. Şu an zaten Şahin abi burada olması olmadığı için kendisinin bir iş çıktı gelemedi. Ee, yeni geldi yani bunda da çok şey değil.
Hmm.
Yeni getirdi.
Hmm. Şimdi şimdi arkadaşlar e, biz e, habersiz bu işler olduğu için yani önceden aranır.
Daha biz de tam şey yapamıyoruz yani. Evet, kes, aynen.
Adam kendine ayarlar ama biz böyle e, çat e, gün <laughs> öyle olunca da adamı bulamadık.
Aynen çat kapı oldu. Bu da Afyonlu dişi abi.
Evet, bir tarafı Afyonlu.
Afyonlu Arap soyu.
Evet.
Şu an hayvanlar işte sıcakta, tüydeler.
Hı hı. Arkadaşlar bu soydan da ben besledim. Afyonlu Arap torunu ben de besledim. Güzel köpekler. Kangal sevenlerin hoşuna gider bu.
Evet, aynen.
Gel oğlum, gel, gel, gel.
Maşallah. Gerçek.
Bu da beyefendinin üç tane adı var abi.
Öyle mi? Maşallah.
Yani bizim insanlar da hani işte göbek adı şudur budur bizim bu yörelerde daha çok olur. Göbek adı Hoyrat.
Hoyrat.
İkinci adı Kasap. Üçüncü adı Sattam.
Bir önceki videoda da Linda bizim dişimizin kendisi yavrusu olur. Muşlu Dino'nun oğlu Öz.
Evet. Evet.
Aynı zamanda da az önceki gösterdiğim iki tane emin emmisi olur.
Amcası olur kendisi.
Evet.
Daha e, bu da doksan üstü.
Bunun boyu ne?
doksan çok rahat gelir, üstü de gelir.
Gelir.
Şu an <clears throat> buradaki hayvanların zaten biraz da kendini göstermeme sebebi, sebebi bu kafeste biraz pusuk, daha pusuk kalıyorlar.
Sıcak zaten ya, sıcakta köpek.
Hava da basık sıcak.
Yani.
Kendisi de daha e, ya yirmi sekiz aylık ya otuz aylık oldu yani. Tam üç yaşında bile değil.
Zaten üç yaşından sonra köpek kendini yapmaya başlıyor.
Aynen.
Çiftleştiriyor, bilmem şey yapıyorum ha.
Maşallah tabii bu şeyde zaten yaşta, bu sıcakta bu kiloyu koruması, bu fizik ortada zaten.
Evet.
Siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
E, nedir? E, doksan üç maşallah. O da bir kalınlaştığı zaman zaten
Evet.
Evet.
daha çok isim alır gibime geliyor bu gidişle.
Alır, alır abi aynen.
<laughs>
Şunu çıkartayım isterseniz dışarıda bir bak.
Olur şey, e, burada doğumhane gibi.
Aynen, burada doğumhane dişiler.
Aynen burada doğumhane gibi abi. Bu da mesela arkadaşlar bir önceki videoda tanıttığımız en son Arya dişinin annesi olur kendisi. Bu da böyle görebilirsiniz.
E, adam
Yok adam
Arkadaşlar kafesteyken kedi gibiydi. Dışarı çıktı. Meğerse aslanmış.
Gel abi gel. Dişi abi. Daha bu tarafta var.
Arkadaşlar diyorum ya, onu götürelim arkadaşlar. Şimdi size üzülerek söylüyorum, bu Türk aslanı maalesef ve maalesef yurt dışına satılmış. Değil mi?
Evet, yurt dışına satıldı.
Ha, yurt dışına satıldı, gitmesini bekliyor. Tam bir aslan arkadaşlar. Tabii bizim şeylerimiz, köpek sever köpek severlerimiz neye karşılar?
Köpekler.
Bizim güzel köpeklerimiz yurt dışına gitmesi.
Evet.
<laughs> Kendi milli değerimizi koruyalım.
Aynen.
Buna yapacak bir şey yok. Çünkü neticede yani orada da bizi temsil eder Allah'ın izniyle.
Aynen, kesinlikle. Oradaki gurbetçi kardeşlerimize gittiği için daha çok da.
Ee, gurbetçi, yani Türk besleyecek yani, değil mi?
Hı hı, tabii tabii.
Tamam. Sıkıntı yok. Şurada da gördüm başka var mı?
Aynen. Bu tarafta da şey yapalım.
Bu tarafta kaç tane var?
Bir tane bu var abi.
Bir tane bu var aynen.
Bu mu var? Güzel.
Bu da yine bir önceki videoda en sonda çektiğimiz Arya dişinin kardeşi olur kendisi. Dişi.
Bu, bu şey atletik olan.
Hı hı.
Ha. Onun öz yuva bacısı.
Aynen yuva bacısı.
Gel, gel kızım gel. Gel bir kalk da bir boyunu posunu görelim kızım gel. Gel kızım, gel kızım.
Biraz bakımsız, bir de bir aylık oldu enikleri. Eniklikten çıktı.
Enikten çıktı yani yeni.
Enikten mi çıktı? Aynen. Bu davara falan gitti mi?
Aynen, davarda büyüdü.
Orada.
Gel kızım gel, gel, gel. İşte
Bunun e, yine bir tane daha dişi kardeşi vardı. Onun e, mesela fotoğrafını da biz sana gönderelim. Videoda da koyabilirsin abi. Çok güzel üst düzey bir dişi, dişiydi. E, erkeğe çekildi. Tam doğuma yakın hayvan işte eniklerini doğuramadı mı ne olduysa zehirlendi, bir şey mi oldu, öldü.
şimdi ölüp zehirleniyor.
Evet, aynen.
Ee, ki şey yavrular zehirli görüyor kendi şeyini. Ee, içindeki yavrular ölünce onu doğuramıyor.
Öldü. Aynen. Yoksa çok güzel bir dişiydi abi.
O nasıl bir yapı olarak?
O mesela bundan biraz daha yüksek, biraz daha kalın, böyle döşü açık, dört basar.
Hı.
Güzel bir dişiydi yani.
Ee, el, ayak falan.
Güzel. Daha hayvan enikten çıkmış otuz günlük olduğu için e, zaten camide, camiadaki arkadaşlar iyi bilir.
On numara.
Böyle olması da normal yani.
Tabii tabii tabii.
Özellikle sıcak havalarda.
Zaten tüy yapısına bakıyorum. Tüy yapısı şey, e, anne anne o kadar olur.
Hı hı.
Yavruları burada mı?
Yok, burada değil. Bu doğum yaptı koyunun yanında, sürünün yanında.
Yavruları kurtardı,
Aynen.
Aynen.
bıraktı, buraya geldi.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar hem görevini yaptı, hem annelik görevini yaptı.
Aynen.
Şimdi buraya bakıma çekildi
Evet.
Aynen.
anladığım kadarıyla.
İki ay sonra tanınmaz hale gelir.
<laughs> İnşallah geliriz çeker.
İnşallah.
Arkadaşlar e, köpekler gerçekten harika. E, Türk aslanları. Tabii orada yabancı bir aslan daha var da. <laughs> E, yorumlarınızı bekliyorum.
Evet.
E, düşüncelerinizi merak ediyorum. Bugün Maraş'ta e, Kurtdereli Şahin kardeşimizin çiftliğindeydik arkadaşlar. Bizden bugün bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.